Hocası Budhia'ya koşu cezası verdi ancak cezanın bittiğini söylemeyi unuttu. Geri döndüğünde Budhia tam 65 kilometre koşmuştu ve bunu yaparken henüz 5 yaşındaydı. Budhia yoksullukla doğmuştu. Annesi onu bir judo hocasına satmak zorunda kaldı. Onu satın alan judo hocası Budhia'nın akciğerlerinin inanılmaz güçlü olduğunu söyledi. Haberler hızla yayıldı. Artık bütün Hindistan onu konuşuyordu. Ağır antrenmanlara başladı. Koşmak sanki doğasında vardı. Ancak küçük bir çocuğun bu kadar göz önünde çalıştırılıyor olması istismar iddialarını beraberinde getirdi. Yaşı çok küçük olduğu için maraton koşturulması hem Hindistan'da hem dünyada büyük tepki çekti. Çocuk Hakları Komisyonu antrenör hakkında soruşturma başlattı. Budhia devlet korumasına alındı. Maraton koşması yasaklandı. Özel bir spor okuluna yerleştirildi. Ama bu durum onu derin bir yalnızlığa itti. 2008 yılında antrenörü evinin önünde gizemli bir şekilde öldürüldü. Budhia'nın maraton koşusuna olan ilgisi azaldı. Röportajlarında "Koşmak hala içimde bir tutku ama artık kararlarımı ben vermek istiyorum" diyor.